Herkesi koruduğunu söyledin. Kendini koruyabiliyor musun?
Rüya Gibi.
Ne malum. Söylediğiniz her şeyi yaptım.
Bravo sana Aydan.
Celil Nalçakan'ın canlandırdığı Tarık karakteri, Aydan'ın kocası olarak dizide önemli bir yer tutuyor. sekizinci bölümde Emir'in Aydan'ın boşanma kararını desteklediği ve önündeki engelleri kaldırmaya çalıştığı belirtilmişti. Ancak Tarık karakterinin bu süreçte nasıl bir tutum sergileyeceği merak konusu. sekizinci bölüm fragmanında Aydan'ı kıskan Emir, Tarık'ın karşısına çıktı. Aydan için deşifre olmayı göze alan Emir'in, Tarık'a adeta meydan okuması tansiyonu yükseltti ifadeleri, bu üçgenin ne denli gerilimli olduğunu ortaya koyuyor. Birinci bölümde Tarık'ın Aydan ve Emir arasındaki yakınlaşmaya sert bir şekilde müdahale etmesi bekleniyor. Belki de Tarık, Emir'in geçmişi veya iş dünyasındaki kirli ilişkileri hakkında bilgi sızdırarak Aydan'ı uyarmaya çalışabilir. Bu durum, Aydan'ı iki zıt gerçeklik arasında bırakabilir. Bir yanda onu tehdit eden Bora ve kötü niyetli koca Tarık, diğer yanda onu seven ve korumaya çalışan Emir. Aydan'ın bu ikilem arasında nasıl bir tercih yapacağı, dizinin duygusal çekirdeğini oluşturmaya devam edecektir. Ayrıca Tarık'ın gizli ilişkileri veya yasadışı işleri hakkında yeni bilgilerin ortaya çıkması, boşanma sürecini daha da karmaşık hale getirebilir.